Bir sevinç geldi. Rebiülevvel'in gelişiyle bir ferah geldi inşallah. Resulullah Efendimiz'den bahsedeceğiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ondan bahsetmek imandır. İmanın ta kendisidir. Buyuruyor ki İ'lem ennel i'tinâ bi vakti mevlidi sallallahu aleyhi ve selleme min a'zamil kurubat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu geceyle, zamanla ve ayla ilgilenmek, ona önem ve değer vermek ibadetlerin en büyüklerindendir. Bu neyle hasıl olur diyor? Ve delki yahsulü bi it'amit ta'am. Mesela diyor yemek yedirerek. Eğer mevlid gecesi fakirlere veyahut fakir olmayabilir. İlla ki burada şimdi mesela bir pilav dağıtılsa, bir iki düve kesilse, burada şimdi zengin olan yiyemez diye bir şey var mı? Yok, zengin de yer. Fakir de yer. Çünkü adak değil. Adak kurbanı olursa zengin yiyemez. Ama şükür kurbanı olursa zengin de yer, fakir de yer. Bunda bir fark yok. Yani bu şeyde illa fakire yedirme manasında değildir. Eş dosta ziyafet de yapabilirsin. Toplarsın milleti, evde bir yemek verirsin. Milleti Allah Allah nereden icap etti? Ya Peygamberimiz doğdu ya sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda. Onun sevincimden efendim size de bir yemek yediriyorum dersin. Millet de Allah Allah ondan sonra bu peygamberimizin doğmasıyla ilgilenmeye başlarlar. Yemek meselesinden dolayı. Bir daha senede bu sefer ya ne zaman mevlid derler biliyor musun? Köfte yiyecek ya. Etrafınızda böyle organizeler yapın demek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Çocuk bile hediye alacağında ne yapar? Efendim 2 ay evvelden doğum günüm ne zaman demeye başlar. Hediye alacak doğum günü geldiği zaman. Sen de burada şimdi etrafına sevdir. Resulullah'ı sevdireceksin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kainatın efendisini sevdireceksin. Bu neyle? İkram yaptığın zaman Allah Allah bu ne bir peygamberin doğması falan, ne rahmet, ne bereket. Bak insanlar birbirine böyle ikram yapıyor falan. Bunlar kimsede yok. Bu bizim ümmete mahsus. Öyle mi? Değil. Şimdi bu itibarla şimdi İsa Aleyhisselam'ın güya doğumunu kutlarlar. Onda zaten kesin bildikleri yok. İsa Aleyhisselam onlara lanet ediyor. Bunlar onun doğumunu kutluyorlar Hristiyanlar mesela. Efendim havaya paraları atıyorlar. Birine yemek yedir desen kimse kimseye yemek Alman usulü derler ya. Herkes gider, sen çayını kendin ısmarlarsın. Ben çayımı kendim ısmarlarım. <laughs> Bu ne dinsizlik yani. İkram diye bir şey yok. Adamların kültüründe ikram diye bir şey yok. Bu ikram kültürü İslam'da var. İşte bu Resulullah'ın getirdiği sallallahu aleyhi ve sellem.